Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D'de bir tane e, kıyafetleri bedavaya alacağız. Şimdi şimdi buradaki evlerden şunu seçiyorsunuz. Kulübe evini seçmeniz lazım. Kulübesi bilmiyorum da. Kutu evini seçin. İşte illa bunu seçmeniz lazım. Yani ben böyle biliyorum. Sonra şuradan şuna basın. İlk başta şunu bir çıkarayım. Aslında böyle böyle duracak. Sonra şu tuşla şu tuşla aynısına basıyoruz. Şu ev tuşuna. İkisini aynı anda basmanız gerekiyor. Yoksa baştan yapmanız gerekir. Evet, benimki olmuş. Şimdi herhangi bir araç e, buluyoruz. İşte getir yani alıyoruz. Evet, geldi şimdi. Sonra buradan başı alışveriş merkezine gidiyoruz. Sonra onun yanlarında zaten robot var. Robot alıyoruz. Ne oldu? Ne oldu anlamadım bir şey. Tam e, <laughs> yarısı için. Neyse. Ne oldu? Burada bir şey neyse biz videomuza geçelim. Şimdi ah buldum. Burası robot. Şimdi hatta çıktım üstüne şansa bak. Şimdi burada giriş burası. Heh, buldum zaten. Girişini buluyoruz ve gördüğünüz gibi burada bir ev tuşu var. Sonra şurada bir şey yazıyor. Star mı yazıyor? Ne diyor işte. İngilizce çok fazla bilmiyorum. Sonra işte buraya giriyoruz. Burada açılmasını bekliyoruz. Açılınca ben size ne yapacağımızı göstereceğim. Evet. Şurası bu arada. Şu an girdik. Şimdi istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Atıyorum. İstediğiniz gibi giyinebilirsiniz yani. Bunu seçemiyorum. Seç. Evet arkadaşlar, bence Güzel oldu. Böylelikle yaparız. Şimdi ten rengimi seçeyim. Daha ten rengimi. Şimdi ben böyle kombin yaptım. Arkadaşlar böyle kombin yaptım şimdi. Şimdi e, bitmesini bekliyoruz sürenin. Daha bakayım daha güzel şeyler var mı? Küpe seçeceğim ben. Burada. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi işiniz bitince, karakterinizi yapınca şu E tuşuna bir kere şuna tıklayın. Sonra da e, gördüğünüz gibi şurada bir telefon e, tuşu çıkacak. Ona basın. Sonra şu düğmeye basın ve bunu kaydedin. Ben bir sürü kaydetmiştim, bakın böyle. Şurada da bir tane daha bakın. Hangisini kaydetsek? Şunu kaydedebiliriz. Şimdi ben bunu yaptım. Bu kadardı ama şu an ben sürenin bitmesini de bekleyeceğim. Ya bu ne ya? Neyse işte böyle. Benim bazen ekranım, ekranım böyle olduğu için. Arkadaşlar böyle. Ee, şimdi o kıyafetleri e, giyemiyorsunuz. Çünkü e, şu an sizi giye, giyerek gelebilir. Ama onları değiştiremiyorsunuz böyle. Çünkü yani değiştirebilirsiniz de hani kendinize basıp e, hani kaydettiğiniz kıyafetleri e, giyemiyorsunuz. Çünkü diğer güncellemede giyebilirsiniz. Öyle bir hakkınız var. O zaman e, bir sonraki de videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.